Hileyi aktif edebilmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz, videonun altındaki beğeni butonuna basmanız, kanala abone olmanız ve videonun yorum kısmına en az bir tane olumlu yorum bırakmanız gerekmektedir. Bu işlemleri eksiksiz ve doğru bir şekilde tamamladığınızdan emin olun. Aksi takdirde hile çalışmayacaktır. Bu işlemlerden sonra bir dakika süren videonun bitmesini bekleyin ve video bitene kadar sayfadan ayrılmayın. Hile, işlemler tamamlandıktan sonra gün içerisinde hesabınıza tanımlanacaktır. Ekrandaki web sitemizden sosyal medyaya dair tüm işlemlerden ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz.